Fanatik. Galatasaray'da Florya'da büyük operasyon. Birçok isimle yollar ayrılıyor. Galatasaray'da Fatih Terim'le yolların ayrılmasının ardından birçok ismin görevden ayrılması bekleniyor. Terim'in yardımcıları, altyapı, atletik performans ekibi ve idari kadroda çalışan birçok isimle yolların ayrılması gündemde. Fatih Terim'le yolların ayrılmasının ardından Florya'da büyük değişimin yaşanması bekleniyor. Terim'e yakın isimlerin istifa ettiği biliniyor. Ayrıca Florya'da çalışan bazı isimlerin de görevden alınması gündemde. Selçuk İnan, Fatih Terim'in yardımcılığını yapıyordu. İstifa edecek. Necati Ateş, Selçuk İnan gibi Terim'in yardımcılarından biriydi. Onun da istifa mektubu cebinde. Fahri Yılmaz, Florya Tesis Müdürü olarak görev yapıyordu. Terim'e en yakın isimlerden biri. İstifa etmese bile ilk gönderileceklerden. Fatih İbradı, futbol idari ve sportif koordinatörü olarak kısa süre önce göreve başlamıştı. Terim'in ayrılığının ardından istifasını sundu. Şükrü Hanedar, Futbol A Takım İdari Direktörü Şükrü Hanedar. Terim'e en yakın isimlerden, ilk istifa edenlerden. Eray Sözen, Futbol A Takım medya sorumlusu olarak uzun yıllardır görev yapıyor. İstifa etmese bile görevden alınacak isimlerden. ScottPiri, Terim'in ayrılığı sonrası ABD'li atletik performans uzmanıyla yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Yasin Küçük, Scott Piri'nin ekibinde yer alıyor. Sacha Boey'in ve birçok futbolcunun sahaya geç geri dönmesinin sorumlusu olduğu iddia ediliyor. Florya'dan gönderilecek isimlerin başında geliyor. Hakan Balta, Futbol A takımı idari direktör yardımcısı olarak görev yapıyordu. Terim'in ayrılığı sonrası görevi bırakması bekleniyor. Emre Utkucan, uzun yıllardır Florya'da scout şefi olarak görev yapıyordu. Yönetimin bu konuda henüz karar vermediği ancak çalışmaya sıcak bakmadığı gelen haberler arasında. Yener İnce, uzun yıllardır Galatasaray kulüp doktoru olarak görev yapıyor. Yönetimin kendisiyle çalışıp çalışmayacağı henüz bilinmiyor. Mert Çetin, uzun yıllardır tercüman olarak görev yapıyor. İstifa etmese bile gönderilmesi gündemde. Ali Yavaş, Fatih Terim'in 4. döneminde altyapı sorumlusu olarak göreve başlamıştı. Terim'in ayrılığı sonrası görevini bıraktı. Sporx. Şansal Büyüka'dan Terim yorumu. Veda içimi acıttı. Şansal Büyüka, çirkin veda içimi acıttı. Milliyet Gazetesi yazarı Şansal Büyüka, Galatasaray'da Fatih Terim'in vedasını değerlendirdi. Büyüka'nın yazısının tamamını okumak için Milliyet Gazetesi'ni satın alabilirsiniz. İşte Büyüka'nın yorumları. O kupa şeref madalyam. Galatasaray, Avrupa şampiyonu olurken, Kopenhag Parken Stadında, Fatih Terim'in 10 metre arkasında tribünlerdeydim. O kupayı, o şampiyonluğu, Fatih Terim'in alın terini unutamam. O maç, o kupa benim meslek hayatımın şeref madalyasıdır. İkisinde de Terim imzası. Avusturya-İsviçre 2008 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda finalin kapısından dönerken, Avrupa gazeteleri, geri dönüşün kralları, diye Türkiye'yi manşete çekerken, o şampiyonayı yerinde izledim.
Üstümde Türk milli takımının eşofmanı, caddelerde, sokaklarda, kafelerde gururla dolaşıp, keyifle oturdum. Bu şampiyona meslek hayatımın ikinci şeref madalyasıdır. Bu meslekte en itibarlı kurumlardan sayısız ödüllerim var. Ama içlerinde en önemlisi, bu iki şeref madalyası ve ikisinin de altında Fatih Terim'in imzası bulunuyor. Bunu unutamam. Zamanın ruhu acımasız. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak, Fatih Hoca'ya teşekkür borcum var. Ama zamanın ruhu acımasız biçimde çalışıyor. Başarılar, kupalar tarihe geçiyor, kariyere yazılıyor, futbolun dünü geçmişte kalıyor, bugünlere bakılıyor. Futbol dünyası geçmişe saygı, geleceğe sabır göstermiyor. Sadece bugün var. Ne dün, ne yarın, sadece bugün. Bu veda içimi acıttı. Bugünlerin, hatta son yılların, Türk futbolunun sıra dışı hocası Fatih Terim için iyi gitmediği çok açık ortada. Sanki patinaj çekti, eski başarıların çok uzağında kaldı. Buna rağmen, Fatih Hoca'nın kendi camiasında tartışılır hale gelmesi, arkasından dolanılması, pusular kurulması, görevdeyken yeni hoca ile anlaşılması ve finalde bu noktaya varılması, böyle çirkin bir vedalaşma yapılması içimi acıttı. Keşke, keşke Fatih Hoca, tedavisi bile belli değilken yakalandığı ve ağır şekilde atlattığı Covid'in kurtulduğu gün, hayatı yavaşlatıyorum, deyip bu işi bıraksaydı. Keşke Fatih Hoca, Rozier, Ghezzal, Elneny gibi istediği oyuncular alınmayınca, ben yokum, diyebilseydi. Keşke Fatih Hoca, bu radikal ve geleceği olmayan gençleştirme politikasının ortağı olmasa, buna karşı dursaydı. Keşke Fatih Hoca, Galatasaray'ın her büyük başarısında takımda birden fazla usta olduğunu hatırlasaydı. Keşke, keşke Fatih Hoca, kendisine yeni yardımcı aranırken, bu kamuoyu ile paylaşılırken, çevresindeki çalışma arkadaşlarının yetkileri alınırken, istifayı basıp gitseydi. Keşke Fatih Hoca, son 3 yılın transferlerinde kalıcı bir takım kurabilseydi. Keşke Fatih Hoca, yardımcısı Selçuk İnan'ın, gelişemiyorsak, değişiriz, açıklamasına izin vermese ya da sonradan buna bir düzeltme getirseydi. Keşke Fatih Hoca, özellikle son 3 yılda, güçlü oyun için bu kadar fazla transfere izin vermese, mevcut kadrodan güçlü bir oyun yaratabilseydi. Sevimsiz bir vedalaşma. Keşke Fatih Hoca, her kötü sonucu hakemlere bağlamasa, yardımcılarını ve futbolcularını buna inandırmasaydı. Bunların hiçbiri olmadı, sadece sevimsiz bir vedalaşma oldu. Galatasaray'ın büyüklüğü, Fatih Hoca'nın kariyeri ve büyük katkıları ile örtüşmeyen sevimsiz, duygusuz bir vedalaşma. Hoca için iyi olmuştur. İlkleri yaşamış ve yaşatmış, Avrupa şampiyonluğunu yakalamış, 4 yıl üst üste şampiyonluğa uzanmış, kupalara ambargo koymayı alışkanlık yapmış, göz kamaştıran muhteşem bir kariyer yazmış Fatih Hoca için, bundan sonrası bu müthiş kariyerinden yeme anlamına gelirdi. Bu veda, son derece sevimsiz bir son nokta olsa bile, Fatih Terim'in kariyerini koruması, bölünmüş taraftarı kendi yanına çekmesi adına, hoca için iyi olmuştur. Hocayı 15 dakikada sattınız.
Göreve gelirken Fatih Terim için evin sahibi dediniz. Seçimi kazanırken Fatih Terim'in gücünden yararlandınız. Göreve geldiniz, Fatih Terim ne derse o ifadesini kullandınız. Daha 3-5 gün önce, hocanın yanındayız, arkasındayız diye destek attınız. Hocayla 3 yıllık büyük proje yaptığınızı söylediniz. Bütün bunlardan sonra hocayı 15 dakikada sattınız. Terim rüzgarı. Galatasaray'da Fatih Terim dışarıdaysa, takımın başına gelecek hocanın mutlaka çok kariyerli, tartışılmaz bir isim olması gerekir. Aksi takdirde, Fatih Terim rüzgarı, titrek mumu, göz açıp kapatıncaya kadar söndürür. Menajerle ilişkisi olan yönetici var mı? İki Rumen futbolcu Cicaldau ile Morutan'a 10 milyon euro bonservis ücreti, eski futbolcu Popescu'nun önerisi ile mi verildi? Yönetimde, profesyonel bir menajerlik şirketi ile ilişkisi olan bir yönetici var mı? Fatih Terim'in bu menajerlik şirketinden gelen futbolcu tekliflerini veto ettiği doğru mu? Altyapıdan A takımına yükselecek futbolculara bir menajerle çalışmaları için dayatma yapıldı mı? Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.